Hocam Fethullah Gülen Hoca da yeni yazısında yine barış taraftarı ifadelere yer verdi.
Maşallah.
Gülen'in sözleri şöyle. Nasıl Kur'an-ı Kerim'in birbirinize ad, ünvan, lakap takmayın demesine rağmen ben başkalarına lakap takacağım. Yani Kur'an böyle demesine rağmen ben nasıl lakap takacağım? Nasıl ben intikam duygusuyla hareket edeceğim? Nasıl birilerini bitirme adına ciddi bir gerilim içinde olacağım?
Bir alkış Fethullah Hocamıza. Yedi ceddine rahmet olsun. Peygamber gibi, evliya gibi, Mehdi gibi ağzı çok güzel.
Maşallah.
Bak öfkesini yenmiş, gayzini yenmiş mümin bir insan, muttaki bir insan. Mendilini düzelt eğer tarz değilse. <laughs> Helal olsun Fethullah Hocama. Ya çok güzel faaliyetler yapıyor. Yani o kadar ızdırap verici ki ya. O kadar ızdırap verici ki yani. Mesela okulları bazı yerler hakikaten zor duruma giriyor. Bazı aileler çocuklarını o okullara göndermek istemiyor falan. Yani ben haberlerini aldım bunun. Acayip rahatsız oldum. Çok acayip rahatsız oldum. Ya kardeşim hükümete mesela ne gerek vardı kardeşim? Ekonomi allak bullak oldu. Zaten Türkiye'yi idare etmek o kadar zor bir şey ki. Nuh'un gemisi gibi ya. Dalgalar içerisinde gidiyor Türkiye yani. Aynı Nuh'un gemisi gibi. Bak herkes gelip gemiye biniyor. Kurtulmak isteyenler. Hayvanlar bile gemiye bindiler dikkat ederseniz.
Evet.
Değil mi? Geçen gün hayvanlar bile Nuh'un gemisi gibi.
Maşallah.
Tabii deniz, her tarafı denizle çevrilidir yani. Aynen Nuh'un gemisi. Zaten Ağrı Dağı da bizde. Yani geminin oturduğu yer de bizde.